Namaz sonrasında ve yol esnasında hep şu duayı yapardı. Allah'ım, benden razı olduğun an canımı al. Muhteşem bir dua. Nasıl olsa canımı alacaksın. Canımı alacağın saat benden razı olacağın bir ana denk gelsin. İbadet hayatımızın akışıyla ilgili bir değerlendirme zaman zaman gerekiyor. Modern dünyanın getirdiği yalnızlaşma, yabancılaşma ciddi bir şekilde bizleri vuruyor. İşte bu anlamda sahih bir kulluk, diri bir kulluk, dinamik bir kulluk için ibadetlerimizi zaman zaman gözden geçirmemiz gerekiyor. Özellikle bugün dua dünyamızla ilgili şöyle bir kısa değerlendirme yapmak istiyorum. Allah Azze ve Celle yüce kitabında şöyle buyuruyor. Furkan Suresi 77. ayet. Duanız olmasa Rabbiniz size ne diye değer versin ki? Allah katındaki değerimiz biraz da dua dünyamızın zenginliğiyle, içtenliğiyle ilgili bir olaydır. Alemlerin Rabbi ile olan iletişimimizi, ilgimizi, inkiyat ve itimadımızı ne yapıyoruz? Duayla netleştiriyoruz. Dünyevileştikçe, duyarsızlaştıkça dua iklimine de uzak düştüğümüzü görüyoruz. Şu cümleyi çok duyarsınız. Günümüz insanları her türlü yola, sebebe, girişime girer. En son her şeyden umudu kesilince artık ümitsizlik içerisinde şu cümleyi kurar. İşimiz duaya kaldı. Bunu ne anlamda kullanıyor? Artık bu işin olacağı yok. Öylesine hadi bir de dua edelim. Sanki bu şekilde süreç tamamlanmış olsun. Karamsarlığın, Allah'a olan umudun zaafa uğradığı böyle bir zaman diliminde dualarımızı gözden geçirmek, duruşumuzu ve duamızı netleştirmek ve bir nitelik kazandırmamız gerekiyor. Bu konuyla ilgili özellikle İslam kaynaklarında karşılaştığım şu rivayet beni çok çok etkiledi. İnanıyorum ki sizi de etkileyecek. Hazreti Ömer döneminde bir bedevinin ağzından şu duayı birlikte şimdi takip edelim. Hazreti Ömer şunu dile getiriyor. Ömer radıyallahu anh adeti olduğu üzere bir gün Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kabrini ziyaret eder. Aleyhisselat vesselam Efendimiz kabrin önünde üstü başı, saçı başı dağınık bir bedevinin dua ettiğini görür. Ömer radıyallahu anh bedevinin arkasında durup bedevinin duasını dinlemeye başlar. Bedevini şöyle dua etmektedir.
Bir bedevinin tüm yalın haliyle, tüm içtenliğiyle sanki Allah'ı görüyormuşçasına öyle bir samimiyet, öyle bir duygu seli içinde dua etmektedir ki Hazreti Ömer kendini alamaz, arkasında durur, duayı takip eder. Bedevinin dilinden şu cümleler dökülür. Rabbim, bu mezardaki senin Habibin, ben de senin kulunum. Şeytan da senin düşmanın. Eğer beni bağışlarsan Habibin sevinir, kulun kazanır, düşmanın da üzülür. Rabbim, beni bağışlamazsan Habibin üzülür, düşmanın sevinir, kulun da helak olur. Ya Rabbi, sen Habibini üzmekten, düşmanını sevindirmekten, kulunu helak etmekten berisin. Sen cömertsin, ikram sahibisin. Rabbim, Araplar arasında asiller vefat ettiklerinde kabri başında kölesine azat etme geleneği vardır. İşte alemlerin efendisi vefat etti, kabri başında beni cehenneminden azat et. Bunun üzerine Ömer radıyallahu anh avazı çıktığı kadar şöyle demeye başladı. Hazreti Ömer gözlerinde yaşlar dökülüyor. Ya Rabbi, bu bedevinin senden istediğini ben de istiyorum diyerek sakalı ıslanıncaya kadar hüngür hüngür ağlamaya başladı. Koca Ömer, cennetle müjdelenen Ömer, Hulefai Raşidinden dört büyük halifeden biri olan Ömer, bir bedevinin duasına takılı kalıyor. Şu bedevinin istediğini ben de senden istiyorum diyor Ömer. Peki bedevinin duasının özelliği neydi? İhsan kıvamında bir dua, Allah'ı görüyormuşçasına, Allah Azze ve Celle doğruda konuşuyormuşçasına bir dua ikliminde içine Allah'ı arz ediyor. Duasında edebiyat yok, hamaset yok, şatafat yok. Olduğu gibi, içinden geçtiği gibi Allah'la konuşuyormuşçasına öyle bir dua ortaya koyuyor ki, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kabri başında Hazreti Ömer onu takip ederken duasına imreniyor. Acaba bizim duadaki durumumuz nedir? Dua ederken belki de çoğu zaman adeta dilimizde klişeleşmiş birkaç cümlenin dışında duaya ne kadar odaklanabiliyoruz? Güçler üstü güçle nasıl temas kuruyoruz? Ki her gün okuduğumuz Fatiha dua içeriyor. Ama bakıyoruz ki gafletimiz, kasvetimiz duada da peşimizi bırakmıyor. Dua ile arınabilmenin, aklanabilmenin ciddi bir tezkiye ve terbiye fırsatını sürekli Rabbimiz bizlere sunmaktadır.
Bu bedevinin hassasiyetiyle bizim de belki de dualarımız noktasında Allah Azze ve Celle'den taleplerimiz noktasında bir durum değerlendirmesi yapmamız gerekiyor. Dua noktasında beni en etkileyen dualardan biri bu bedevinin duası. İkinci bir dua ile ilk duayı bütünleştirmek istiyorum. Yıllar öncesiydi. Bosna Savaşı'nın en acılı günleri, en sıkıntılı günleri. Sırpların acımasızca sivilleri katlettiği, sivil bir halkın topyekün bir soykırıma maruz kaldığı günler. Bosna direnişi ve Bosnalı kardeşlerimizin büyük bedeller ödediği günlerde Türkiye'li Müslümanların ki bugünkü gibi yardım kuruluşları yok, bulunduğum ilde Müslümanların topladığı yardım bir emanet olarak tevdi ettiler. Hocam bu yardımı Bosna'daki kardeşlerimize ulaştırabilir misiniz? Bir grup arkadaşla Bosna'ya gittik. Savaşın en sıkıntılı günleri. Tabi savaş ortamında Bosna içlerine gitmek, yardımı yerine ulaştırmanın riskini tahmin edersiniz. Hırvatistan'da belli bir süre bekledik. Uygun bir yol bulunca Bosna'nın içlerine doğru geçiş yapabildik. Ama geçmeden önce Hırvatistan'da Split kentinde yol ararken şöyle bir haber aldık. Türkiye'den Bosna direnişine destek vermek için Bosna'ya gelip de yaralanan bir delikanlıdan bahsettiler. Bir gönüllüden bahsettiler. Gidip ziyaret edelim dedik. Hastanede yaralı olan o delikanlıyı ziyaret ettik. 20'li yaşlarda gencecik bir delikanlı. Bosna'daki zulüm ayyuka çıkınca bir grup arkadaşıyla Bosna'ya gitmiş, direnişe katılmış, mazlumlara destek verirken yaralanmış. Olayı sordum. Kardeş neler yaşadın? Nasıl yaralandın? Hocam Türkiye'den bir grup arkadaş, 8 kişiydik. Masumların, çocukların, sivillerin, kadınların katliamını görünce ilgisiz kalamadık. Gidelim, direnişe destek verelim. Bosna'ya giriş yapmıştık. 8 kişiyiz. Aracımız Bosna'ya girdiğinde Sırplar aracımızı tespit ediyorlar. Attıkları bir şarapnel aracımıza isabet ediyor. Gerisini hatırlamıyorum. Ben gözümü hastanede açtım. Ağır yaralıyım ve öğrendim ki birlikte yola çıktığımız arkadaşlardan 7'si şehit olmuş. Beni de ağır yaralı olarak bu hastaneye getirmişler. Ağlamaya başladım. Niçin ağlıyorsun diye sordum. Hocam, Birlikte yola çıktığımız 7 arkadaşım şehit oldu. Demek ki ben Allah'ın sevgili kulu değilmişim ki Rabbim bana şehadeti nasip etmedi. Benim ağlamam bundan dolayı. Teselli verdim. Kardeş dedim, şehit olmadın ama şahitlik görevimiz devam ediyor. Bundan sonrası için, mazlumlar için daha yapacak çok şeyimiz var. İnşallah bir an önce iyileşeceksin ve inşallah mücadeleye kaldığın yerden devam edeceksin. İşte o sıra hocam dedi, şehitler arasında bir kardeşimizin duası vardı ki hiç mi hiç unutamıyorum. O duayı bizimle de paylaşır mısın dedim. Ve Türkiye'den yola çıktıklarında Bingöl'den ekibe katılan, direnişe destek için ekibe katılan Edip ismindeki bir delikanlının duasından bahsettim. Hocam şu duayı hiç dilinden eksik etmezdi Edip kardeşim. Yol boyunca, namaz sonrasında ve yol esnasında hep şu duayı yapardı. Allah'ım benden razı olduğun an canımı al. Muhteşem bir dua. Nasıl olsa canımı alacaksın. Canımı alacağın saat benden razı olacağın bir ana denk gelsin. Bir dua bu kadar özlü, bu kadar derin, bu kadar mı zengin olur? Tüm şeyini buna odaklamış ve Allah da kendisine nasip ediyor. O gündür bugündür bu duayı hiç unutmuyorum. Biraz önce Hazreti Ömer'den naklettiğim dua ile bu dua hayatımın adeta belirleyici olan, ufkumu ortaya koyan temel dualardan bir dua olarak gündemimde duruyor. Birçok büyüğün, alimin duasına şahit oldum. Ve sürekli duanın önemini vurgulamaya çalışan biri olarak ama gerek Bedevinin duasından aldığım, gerekse Bosna'da şehadet şerbetini içen Edip kardeşimin duasına bakınca Allah'la konuşur gibi. İhlasın, ihsanın zirvede olduğu bir zeminde içine Allah'a dökenlere Allah Azze ve Celle icabet ediyor. Dualarını kabul ediyor. Hiç olmazsa dua ediyoruz ama şu duanın hakkını nasıl vereceğiz? Duanın içini nasıl dolduracağız? Dua kelimelerimizi gözyaşlarımızla yıkayıp derdimizi, dilekçemizi Rabbimize nasıl arz edeceğiz? Son bir şey, dua bizim olmazsa olmazımız ama duanın nasıllığı da çok önemli. Biraz önce Hazreti Ömer'den naklen gelen Bedevinin duasıyla Bingöl'den Bosna cephesine gidip şehit düşen Edip kardeşimin duası hayatımda derin izler bıraktı ve duada bana yeni ufuklar sundu. Şimdi duayla durulma vakti. Duayla duruşumuzu netleştirme vakti. Gözyaşlarımızla dua kelimelerimizi yıkayıp Dilekçemizi, dileğimizi, derdimizi Rabbimize arz etme günlerindeyiz. Ama Allah'la konuşur gibi, onu görür gibi, yakin mertebesinde bir duaya odaklanmamız gerekiyor. Fizik dünyanın üzerimizdeki yükünü atabilmek için metafizik gerilimi, metafizik iletişimi güçlendirmemiz gerekiyor. Ve son olarak şunu eklemek isterim. Sadece dua etmek de yeterli değil. Dua almaya gayret etmemiz lazım. Mazlumların duasına ihtiyacımız var. Yetimlerin duasına ihtiyacımız var. Yaşlıların duasına, anne babanın duasına şiddetle ihtiyacımız var. Arakan'ın duasına muhtacız. Afrika'nın duasına şiddetle ihtiyacımız var. Filistin'in bize dua etmesi lazım. Sadece bizim onlara dua etmemiz değil, dua almamız gerekiyor. Duayla dünya ayaktadır derdi eskiden büyüklerimiz. Biz de ayakta kalmak için duaya tutunacağız inşallah.